İş Dünyası'na hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün net döviz girdisiyle önemli stratejik sektörlerden ve aynı zamanda pandemi nedeniyle en fazla zarar gören bir sektör, turizm sektöründeki beklentileri, aşı pasaportu uygulamasını ve önümüzdeki süreçte sektör temsilcilerinin özellikle ne yönde destek beklediğini bugün iki değerli isim Divan Grubu CEO'su Murat Tomruk ve Hilton Dalaman Sarıgerme Spa and Resort Genel Müdürü Tunç Batum'la beraber konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum ve sıcak gündem Avrupa Birliği'nin komisyonunun özellikle koronavirüs aşısı olmak istemeyen ya da henüz aşıya ulaşamamış olan kişilerin seyahat haklarının kısıtlanacağı yönünde gerekçesiyle aşı pasaportu olayına sıcak bakmıyor. Önümüzdeki süreçte turizmde nasıl etkisi olacaktır? Özellikle bu aşı pasaportu uygulaması ne dersiniz? Murat Bey, sizle başlayalım dilerseniz.
Merhabalar, öncelikle iyi yıllar diliyorum size ve tüm BloombergHT ailesine. Şimdi aşı pasaportu gündemini biz de yakinen takip ediyoruz. Çünkü malumunuz geçtiğimiz yıl içerisinde Türkiye'ye gelen turist sayısında önemli düşüşler yaşandı. Yaklaşık Kasım sonu verileriyle %72'lik bir düşüş gördük. Şimdi Ocak ayı geçiyor ve biz 2021 ile ilgili umutlarımızı yaşar tutmak istiyoruz. Bunun için gündemi yakinen takip ediyoruz. Aşı pasaportu tabii ki Avrupa Birliği'nin alacağı bir karar. Burada bizim ülkemizin alacağı karar da bir o kadar önemli. Biz mümkün olduğu kadar kendi içimizde aşılama sürecini şu anda güzel bir ivmeyle devam ediyor. Bunu sürdürmek ve kendimizi bu sürece hazırlamak durumundayız. Bununla ilgili gelişmeleri yakinen takip ediyoruz.
Peki Sayın Batum, özellikle Avrupa Birliği Komisyonu'nun aşı pasaportunu tartışması sonuç itibariyle bu olayın en fazla etkileyeceği sektörlerden biri dolayısıyla turizm sektörü olacak. Buna yönelik sizin değerlendirmeniz nedir?
Şöyle, Avrupa Birliği 21 Ocak Perşembe akşamı bu telekonferans sistemiyle bu aşı pasaportunu tartışacak. Burada da ülkeler arası ve bölgeler arası seyahat hakkı, restoran, sinema, tiyatrolara girme hakkı gibi noktalar bulunuyor. Fakat burada enteresan olan şey şu, Dünya Sağlık Örgütü bu toplantıya konu olan bu aşı pasaportu konusunun mevcut aşıları bulaşmaya engellemekte etkisi henüz bilinmediği için Kanıt istenmemesi tavsiyesinde bulundu. Yani burada ağır bir hastanın bu aşıyla işte daha hafif geçireceği bu konudaki hiçbir şey ispatlanmamış olmasına rağmen daha hafif geçireceği gerçeğinin arkasında bile duramazken hani bulaşıcılığı ne derece engellediği bilinmeyen bir konuda bu aşı pasaportu uygulanmasının Dünya Sağlık Örgütü çok sağlıklı bulmuyor. Dolayısıyla bu bizim için bu aşı pasaportu şu anda geçerliliği çok yok. Evet, tartışılıyor ama ortaya çıkması halinde bizim sektörü etkiler mi? Tabii ki etkiler. Özellikle incoming ve outgoing, yani yurt dışına çıkan Türklerin de bir şekilde bu pasaporta sahip olması gerekiyor. Herkesin aşılanmış olması gerekiyor ve bu aşıların da bütün dünya tarafından kabul edilmiş aşılar olması gerekiyor gibi konular var. Şu anda bence Perşembe günkü toplantının sonuçlarını beklemek gerekiyor. Ama çok sağlıklı bir karar olmayacaktır. Onun yerine hızlı testler devreye sokulup, hani daha ucuz ve hızlı testler devreye sokulup gelen insanlardan hani son dakika test alınıp ve hızlıca sonuç alınıp bir şekilde bizde konaklayan misafirlerin temiz olduğunu bir şekilde akredite edebilirsek bu daha uygun bir çözüm olacak gibi geliyor.
Evet, bu arada bir son dakikaları gelişmelerini de aktarmakta fayda var. Amerikan Başkanı Biden bugün devir teslim töreninin ardından, özellikle yemin töreninin ardından 15 kararnameye imza atacak ve diğer yanda da Meksika sınırını özellikle inşası devam etmekte olan duvarın inşaatını da durduracağı yönünde son dakika gelişmelerini de aktardıktan sonra Sayın Tomruk, şu noktada bunu da sormak istiyorum. Özellikle yeni Amerikan Başkanı Türkiye-Amerika arasında turizm sektörüne baktığımızda ne kadarlık bir ticaret var? Özellikle yeni dönemde beklentiniz nedir?
Şimdi Türkiye turizm pazarının kompozisyonuna baktığımızda burada Amerika'da tabii ki önemli bir pay alıyor ama bizim ana kaynak pazarlarımızdan bir tanesi değil. Biliyorsunuz işte Rusya, Almanya, İngiltere bunların aldıkları kararlar çok daha önemli. Fakat bizim için önemli olan bir konu, Rusya'da tabii ki o ülkelerin içerisinde bizim için önemli olan bir konu geçmiş yıllarda pandemi öncesinde gelen her turistten aldığımız, elde ettiğimiz gelirin seviyesinin arttırılmasıydı. Ve Amerika'dan gelen turistlerin ülkemizde bıraktıkları döviz oranı son derece yüksek. Bunun içerisinde hem Turizm pazarında hem kurumsal hem de bireysel ziyaretçilerimiz açısından bakıldığında bu böyleydi. Onun için ben ilişkilerin normalize olacağını ve bu aşıyla ilgili sorunlar giderildiğinde Amerika'dan geçmiş yıllarda olduğundan daha üst seviyede bize turizm girdisi sağlanacağını düşünüyorum. Burada Amerikalıların çok rağbet ettiği alanlardan bir tanesi kruvaziyer sektörü. İnşallah bu da pandemi sonrasında bizim beklentilerimizin yüksek olacağı bir sektör olacaktır. Çünkü eninde sonunda insanlar buna işte rövanş turizmi diyorum ben. Bugün beklettikleri bu istekleri, istemleri pandemi sonrasında tekrardan hayata geçirecekler ve seyahat etmeye başlayacaklardır diye ümit ediyorum. Amerika'da ilişkilerimizdeki iyileşmeyle birlikte burada önemli bir pay alacaktır ümidini taşıyorum.
Evet, ilişkilerdeki iyileşmeye paralel turizm sektörünün özellikle kruvaziyer kısmında beklenti yüksek diyorsunuz ve peki yeni bir beyaz sayfa açan turizm sektörünü gerek divan grubu olarak gerek sektör olarak bu yıl gelir ve ziyaretçi açısından beklentiniz nedir Murat Bey?
Şimdi önce çok taze bir veriyi sizle paylaşmak istiyorum. Bu hafta içerisinde yayınlandı. STR tüm dünyadaki otellerin doluluklarını takip eden bir kurum. Önce bir 2020'yi doğru irdelemek gerekiyor. Baktığımızda Türkiye'deki açık olan otellerin dolulukları %67.2'den %36.1'e düştü. Şimdi bu 2020'yi zaten uzunca bir süredir konuşuyoruz. Ama burada önemli olan bir veri bizim rakip ülkeler, yani Akdeniz çanağında işte Yunanistan olsun, İspanya'da olsun bu düşüşler daha yüksek oldu. Örneğin Yunanistan %69'dan dolulukları açık olan otellerinin %27.1'e düştü. Biz 2020 yılı içerisinde aslında iyi bir sınav verdik. Çünkü hem güvenli turizm belgelendirmesiyle hem bu belgenin getirdiği önlemlerin harfiyen uyulması sayesinde ben Türkiye'nin ve kurumumuz Türkiye'nin algısının iyileştiğini düşünüyorum. Bunun da getirisinin 2021 yılı içerisinde katlanarak devam edeceğini düşünüyorum. Şöyle ki 2020 yılının Eylül ayına dönelim. İkinci pandemi dalgasının öncesine baktığımızda biz son çeyrekte sezonun uzatılmasından ve arzu edilen rakamlara ulaşılmasından bahsederdik. Ancak tabii bu ikinci dalga çok sert vurdu. Şimdi aşılama çalışmalarının belli bir noktaya gelmesi neticesinde ben Türkiye'de Haziran ayı itibariyle özellikle sahil otellerinde hızlı bir toparlanmanın başlayacağını, Eylül-Ekim aylarında da bizim de önemli bir faaliyet alanımız oluyor. Şehir otellerinde bir toparlanma olacağını düşünüyorum. Türkiye'miz bu refleksleri kuvvetlidir. 2016'da da bunu yaşadık. Tabii bu kadar vahim değildi durum baktığımızda turist sayıları açısından. Ama onu 2 yıl sonra 2019'da katlayarak aşmıştık. Ümidimiz 2021 olmasa da 22 yılında ve takip eden yıllarda bizim bu geçmişte, bu yıl yaşadığımız, geçtiğimiz yıl yaşadığımız kayıpları hızla telafi edeceğimiz.
Peki Tunç Bey, özellikle yeni bir sayfa açan turizm sektörü, gerek GETOB Başkan Yardımcısı gerekse sektör yatırımcı tarafında siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu yıl gelecek gelirler ve ziyaretçi kapsamında ve kişi başı konaklama gelirleri açısından geçtiğimiz yıla nazaran aşılanmayla beraber yeniden bir yükseliş, artış bekliyor musunuz?
Mutlaka olacaktır. Artış bekliyoruz. 2020 ekseninde baktığımızda yaklaşık %70'lere varan kayıplar yaşadı sektör. Açılmayan oteller oldu bildiğiniz gibi. Fakat alınan önlemler, ben de katılıyorum. Gerçekten bu sertifika ve benzeri önlemlerin otellerde sıkı uygulanması ve seyahat koridorlarında sonucu gayet olumlu olarak geri döndürdü. Şu anda bizim erken rezervasyondan aldığımız rezervasyon yükü neredeyse 2019'a yakın. Bundaki tabii yanlış bir ifade de bulunmamak gerekiyor. Buradaki gelen rezervasyonların bir kısmı geçen sene iptal edilen rezervasyonlar. Dolayısıyla yeni rezervasyonlar normal seyrinde devam ediyor. Özellikle ocağın birinden itibaren ciddi anlamda yeni rezervasyon almaya başladık. Buradaki en önemli konu seyahat koridorunun açılması. Biliyorsunuz Mart sonuna kadar İngiltere ve Avrupa hiçbir şekilde seyahat etmeyeceğini söylüyor. Biz bunun Mayıs ayında açılacağını öngörüyoruz. Çünkü insanların ciddi anlamda bu virüse etki eden gama ışınlarının işte belli açıyla gelmesi gibi bir takım teknik meseleler Mayıs ayında daha önemli oluyor. Dolayısıyla bu koridorları o zamana kadar aşılanmanın da ciddi oranda etkili olacağını düşünerek Mayıs ayı gibi açacaklarını öngörüyoruz. Bizim açılış şu anda öngördüğümüz tarih Mayıs'ın 1'i. Dolayısıyla inşallah o tarihe uygun uçuşlar da hayata geçer ve bu aşı pasaportu ve benzeri uygulamalar da bir şekilde düzenine oturur. Biz bu sene 2020'den kesinlikle daha iyi bir sene yaşayacağımızı umuyoruz.
Peki geçtiğimiz yıla kıyasla ne kadarlık bir artış öngörüyorsunuz Sayın Batu?
Geçtiğimiz yıla öngörü olarak %30'a yakın bir artış öngörüyoruz. Yani 2019 ile karşılaştırdığımızda yaklaşık %70 olan kayıp 2019'a göre %40 veya %35 civarlarında bir kayıba karşılık gelecek, öyle söyleyebilirim. Dolayısıyla %30-35 civarında eğer Mayıs ayında açılırsak bir artış öngörüyoruz.
Peki turizmin özellikle normalleşmesi, eski altın yılları, hani biz baktığımızda daha çok 2005 yılında bunu görmüştük. Gerek gelen ziyaretçi ve gelirler açısından eski normaline dönmesi için ne kadarlık bir süre öngörüyorsunuz Sayın Batu?
Valla bu kişi başı harcamanın belli noktaya gelmesi biraz sürer. Bunun pandemiyle çok birebir ilişkisi yok. Çünkü pandemi ve benzeri krizler kendi bulundukları süre için geçerli. Pandeminin de 2023'te biz ortadan kalkacağını öngörüyoruz ama eski ortalama fiyatların, yani 600 dolarlardan işte böyle 1000 dolar, İspanya'nın kişi başı harcamalarına yaklaşacak seviyelere 800-900 dolarlara gelmesi en az 3-4 yıllık, belki de 5 yıllık bir süreçten bahsediyoruz ve buradaki uygulanacak politikaların da çok önemli olduğunu vurgulamak isterim. Yani bu bireysel bazda olabilecek bir şey değil çünkü. Toplam bir politika gerektiriyor.
Evet, genel uygulanacak politikalarla beraber 3 ila 5 yıl arasında sürecektir. Normalleşme, eski normale dönme turizm tarafında derken aynı soruyu ben Sayın Tomruk size de yönlendirmek istiyorum.
Evet.
Turizmde eski normale dönüş ne kadarlık bir süre alacak? Sizin öngörünüz, değerlendirmeniz nedir?
Bizim de görüşlerimiz az çok paralel. Biz de birçok araştırma kuruluşuyla da irtibat halindeyiz. Çünkü bu tek bizim ülkemizle alakalı bir konu değil. Bütün dünyada bu pandeminin aşılması lazım ki bu insan trafiği, kaynak pazarlardan gelen insan ve turist trafiği tekrardan harekete geçsin. Ancak ben iyimser bakıyorum. Çünkü ülkemizin coğrafi konumu, turistik değerleri belli. Son derece kalifiye bir çalışma gücümüz var, çalışan gücümüz var. Bunları muhafaza etmek için şu anda tüm önlemler alınmış vaziyette. Artı doğru bir hedeflememiz var. Türkiye'de turizmin çeşitlendirilmesine yönelik. Bu pandemi sürecinin yani buna olumlu bir yönde katkısı da oldu. Çünkü biz de farklı alanlara girmeye başladık. İşte toplantı odalarımızda eventler, konferanslar yapamıyoruz. Onun için bunları mesela dijital stüdyolara dönüştürdük. Yani bu reflekslerimizi güçlendirdik. Bir de en önemlisi bizim insanımızın, Anadolu insanının DNA'sında misafirperverlik var. Şimdi biz Kucağımızı açtığımızda bize bu yabancı turistler tekrardan hakikaten zaten ülkemizin tesislerinin çok farklı olduğunu düşünüyorum ben. İşte Hilton'da olsun, bizim güneydeki otellerimizde olsun birçok üst kalitede tesislerimiz var. İyi fiyat politikaları uyguluyoruz. Aşama aşama hem fiyatı yukarıya çekerek hem de yeni turistlerin gelmesiyle beraber biz ülkemizin 2023 yılı itibarıyla 2019'da kaldığı yere dönmüş olacağını ümit ediyoruz.
Peki Murat Bey, Divan Grubu olarak siz turizm yatırımlarınızın yanı sıra yeme içme sektöründe de varsınız. Ağırlıklı restoran, kafe, pastane yatırımlarınızla. Buradaki tablo neye işaret ediyor? Bu kapsamda bu yıldaki beklentiniz nedir? Geçtiğimiz yılı nasıl kapadınız yeme içme sektörü anlamında ve dijitalleşmeyle beraber yeni farklı iş yapış modellerine geçtiniz mi grup olarak?
Doğrudur, şimdi biz kendi içimizde bunu <laughs> değerlendiriyoruz. Hangisi daha kötü diye. Çünkü baktığımızda konaklama sektörü yeme içme sektöründe olduğu gibi bir yani genelgeyle gelen bir kapanma yaşanmadı konaklamada. Yeme içmede bu şu anda ikinci defa olmak kaydıyla restoranlarımız işte malumunuz sadece gel al ve eve teslim hizmeti sunabiliyor durumda. Burada küçük, orta boy, büyük boy tüm işletmeler ciddi sorunlarla karşı karşıya. Şimdi hal böyle olduğunda biz alternatif yollara da gitmek zorunda kaldık. Bu da tabii bizi online'a götürüyor. Online zaten önemli bir gelir kanalı idi baktığımızda. Bizim pastanelerimizde mesela bir online altyapımız vardı. Bu sene içerisinde orada 4,5 katlık bir büyüme gösterdik. Çünkü kişiler evlerinden çıkmaksızın sipariş vermeye yöneldiler. Aynı kanalı biz restoranlarımız için de kurduk bu sene içerisinde ve Haziran'dan itibaren bizim lezzetlerimizi özleyen misafirlerimizin online kanallar üzerinden sipariş vermesini imkanını sağladık. Burada da çok önemli gelişmeler kaydettik. Ama tabii ki bunun tüm ciro içerisinden aldığı pay %10'lar 15'ler seviyesinde, yani normal günlerin %15 seviyesinde şu anda restoranların online payı. Ama bugün diğer kanal kapalı olduğu için tabii bu oran Gelal'la karşılaştırıldığında işte %85-90 civarında bir online gelirimiz var. Şimdi tabii bekliyoruz. Herkes gibi bizler de bekliyoruz. Çünkü kademeli bir açılma sürecinin başlamasının değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü aynı otellerimizde olduğu gibi restoranlarımızda da güvenli turizm sertifikasyonu yapılıyor. Bu sertifikaları temin ediyor bütün restoranlar ve yıl içerisinde defalarca Bunlar hem haberli hem habersiz teste geliyor önemli kurumlardan, denetim kurumlarından firmalar. Eğer restoranlar açılırsa ve tüm restoranlar bu sosyal mesafe kurallarını riayet ederse biz restoranlarda geçmiş dönemlerde yaşanan bulaşın tekrar canlanacağını, açıkçası tekrar harekete geçeceğini önlemler alındığı takdirde düşünmüyoruz. Çünkü artık sanıyorum herkes gereğini yapacaktır bu konuda. 2021'in yine benzer bir şekilde Mart ayı sonrasında eski normallere gelmesi ve restoranların, misafirlerimizin refleksi çok daha kuvvetli. Siz de keza herhalde öyledir. Şu anda bir liste yapıyorsunuzdur. İlk restoranlar açıldığında nereye gideceğim diye. Onun için biz hızlı bir toparlanma bekliyoruz açıkçası.
Evet. Evet, uzun bir ara oldu. Hakikaten pandemi nedeniyle yeme içme sektörünün kapalı kaldığı süre. Bu noktada son olarak şunu da sormak istiyorum Sayın Batum. Sektör olarak gerek yatırımcı kısmında, gerek acentalar, gerekse tüm sizin paydaşlarınız ne yönde destek talepleriniz vardır bu yıla dair?
Burada tabii kısa çalışma ödeneği çok önemli bir araç bizler için. Biz gelişmiş ve yetişmiş personel kapasitemizi kaybetmememiz çok önemli. Bununla ilgili bir takım, bunun yanında bir takım teşviklerin de özellikle yatırım yapacak gruplara teşviklerin de devam etmesi gerekiyor. Bir takım vergi kolaylıkları ve ötelemeler biliyorsunuz devreye girdi. Bunların 2021 içinde, hatta 2022'ye de sarkacak şekilde uzatılmasını öngörüyoruz ve talep ediyoruz. Bu gelişmeler eğer olumlu devam ederse sektörde Nisan-Mayıs aralığında bu teşvikler ve çeşitli uygulanan kısa çalışma ödeneği gibi avantajlı durumlarda kendini sektörü bir parça toparlamasına neden olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Sayın Tomruk, son olarak özellikle bu zorlu süreçte sağlık çalışanlarımıza da kapılarınızı açan bir grup olarak sizin turizm sektörü olarak ne yönde destek veya düzenlemelere ihtiyaç olduğunu taleplerinizi almak isterim.
Çok teşekkürler. Sağlık çalışanlarını ağırlamamıza değindiniz. Ben onunla ilgili bir iki cümle izninizle sarf etmek istiyorum. Çünkü biz Koç topluluğunun sosyal sorumluluk refleksleriyle pandeminin o en karanlık günlerinde, en bilinmez günlerinde 3 otelimizi biliyorsunuz tahsis ettik. Burada 2 aylık bir süre içerisinde 12 farklı hastaneden 4000 üstü sağlık çalışanı 16.500 geceleme gerçekleştirdi bizim otellerimizde. Burada önemli bir konu, biz sadece binalarımızı tabii tahsis etmekle kalmadık. Otelin içerisindeki günlük hizmetleri de benim çalışma arkadaşlarım gönüllü olarak onlar da kendilerini tecrit ettiler. Onlar da evlerine gitmediler ve sağlık çalışanlarına günlük hizmetlerini sundular. Bizim gurur vesilemiz bu süreci, bu 2 aylık süreci sıfır bulaş ile tamamlamak oldu. Vazifemizi yerine getirdik. Elimizde de şu anda divan dostlarına eklenmiş 4000 yeni kişi var. Şimdi biz her türlü refleksimizde, her türlü kurumda STK'lar aracılığıyla devletimize elimizden geldiğince bu kuralları koymada, güvenli turizm sertifikasının tanımlanmasında hep destek oluyoruz. KÇÖ ile ilgili çok önemli bir adım atıldı. Bahsedildiği gibi bunun sürmesi tabii ki öncelikle. Burada herhalde 2021 yılının sonuna kadar ilk aşamada bunun turizm sektörü için olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum. Bunun haricinde vergilerde yapılan indirimlerin aynı şekilde devam etmesi, KDV indiriminin devam etmesi kesinlikle gerekiyor. Bunlar açıkçası sektörün bu süreçte aldığı yarayı tamir etmeye yeterli değil baktığımızda. Çünkü biz sadece bu yaklaşımlarla giderlerimizi bir nebze kontrol edebiliyor ve orada bir iyileşme sağlıyor oluyoruz. Ancak gelirlerin artmasına yönelik de ülkemizin şu anda kurulmuş olan TGA kurumu gibi tanıtımına büyük önem verilmesi ve yani çıtayı daha yukarıya koymak ve ülkemize turist girişini arttıracak aksiyonların ivedilikle alınmasını istiyorum. Diğer konulara da aynen katılıyorum.
Ve Sayın Batum, bu yıl pazar olarak pazar beklentileri hangi ülkelerde daha çok ağırlıklı bekliyoruz gelen ziyaretçi kapsamında? Pandeminin özellikle vaka sayılarına baktığımızda Almanya'da, İspanya'da yeniden ve İngiltere'de, ki İngiltere'de özellikle bizim Ege ve Güney Ege bölgemizde en büyük pazarlarımızdan biri, en yüksek vakaları yaşayan bir ülkelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla pazar beklentisi nasıl şekilleniyor? Son dakika içerisinde bunu da almak istiyorum.
Hay hay. Bizim tabii korkumuzun başında bu seyahat koridorunun açılıp açılmaması geliyor. Burada ufak bir noktaya değinmek istiyorum. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün bizim verilerimizi akredite olarak kabul etmesi çok önemli. Şu anda hala bizden gelen verilerin tam anlamıyla kabul edildiğine dair bir belirti yok. Bunun önemi nerede? Biz istediğimiz kadar pazarlama ve satış kanallarını çok iyi kullanalım. Eğer bir koridor açılmazsa ve bizdeki rakamlar gerçekten akredite olmazsa koridoru açmayacaklar. Bu bizim için hala en büyük tehlike olarak devam ediyor bir. İkincisi tabii ki bu pandemi süreci ve bu yeni bulaşın çok hızlı yayılması benzeri konular hepimizi tedirgin ediyor. Ancak Avrupa Birliği ve İngiltere'deki aşının tedariki ve insanın aşılanma süreci yaklaşık 2 ayda tamamlanacak gibi bir hedefleri var. Ve dolayısıyla bu 2-2,5 ay, 3 aylık süreç içinde bunu tamamlayabilirlerse bütün Avrupa ve İngiltere'de en azından bir frene bu pandeminin yayılışının ve kuvvetlenmesine karşı bir frene basılmış olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Bu da en güçlü pazarların İngiltere ve Avrupa'nın Türkiye'ye tekrar ve Rusya'nın tekrar adım atmasına sağlıklı bir şekilde imkan verecektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de yapmış olduğunuz değerlendirmelerden dolayı.
Rica ederim.
Hilton Dalaman Sarıgerme Resort and Spa Genel Müdürü Tunç Batum ve Divan Grubu CEO'su Murat Tomruk'u uğurlayarak bir iş dünyasını bugünlük burada noktalıyorum. Yarın aynı saatte yeniden sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın.